Hey, buradayım.
Hey! Hey!
Yakalasana.
Siz burada ne yapıyorsunuz böyle? Düşerseniz yaralanırsınız.
Biz hiç düşmeyiz ki anne.
Anlıyorum. Şimdi oyun zamanı değil. Yarın okula gitmeniz gerek. Hadi çabuk yataklara. Çok geç oldu.
Tamam anne.
Çok tatlısın.
Peki ya ben anne?
Sen de çok tatlısın.
Tamam anne.
Bu arada Palak nerede?
Bilmiyorum anne. Palak buraya hiç gelmedi ki.
Evet anne. Ben de Palak'ı hiç görmedim.
Görmedin mi? Tamam. Gidip onu bulurum. Hadi siz yatın. Çok geç oldu. Hadi yatın.
İyi geceler.
İyi geceler anne.
İyi geceler.
Şimdi bugünün kazananının adını açıklayacağız. Birincilik ödülü Palak Sindia'ya gidiyor.
Palak neden kendi kendine konuşuyor? Ve bu birincilik ödülü ne için? Ses depodan geliyor.
Çok iyi Palak. Evet, bakımını hep böyle yap. Çok güzel.
Palak, depo odasında ne yapıyorsun?
Seni ilgilendirmez. İstediğimi yapabilirim. Hadi git buradan.
Eğer bir sorunun varsa bana söyleyebilirsin, biliyorsun. Birlikte tüm sorunların üstesinden geliriz.
Hayır, bana hep yalan söylüyorsun. Hatta benim doğum günümde bile sen bana yalan söyledin. Doğum günümde annemi getireceğini söylemiştin bana, unuttun mu yoksa? Ama hepsi yalanmış, onu getirmedin. Sen yalancısın.
Sana yalan söyledim çünkü seni çok seviyorum Palak.
Sen sadece Anş'ı seviyorsun. Sen onun annesisin, benim değil. Seninle konuşmak istemiyorum, beni çok üzdün. Hı.
Palak'ın zihninde garip bir korku gördüm. Sanki bir şey söylemek istiyor gibi. Dileğinin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini de bilmiyor şu anda. Ben anneyim. Bu yüzden bir sorunu olduğunda bakışlarından bile bunu anlayabiliyorum. Ama ne?
Çok iyi Palak. Evet, bakımını hep böyle yap. Çok güzel.
Depo odasında ne yapıyorsun?
Seni ilgilendirmez. İstediğimi yapabilirim. Hadi git buradan.
Eğer bir sorunun varsa bana söyleyebilirsin, biliyorsun.
Hayır, hep yalan söylüyorsun bana. Hatta benim doğum günümde bile sen bana yalan söyledin. Doğum günümde annemi getireceğini söylemiştin bana, unuttun mu? Ama hepsi yalanmış. Onu getirmedin. Sen yalancısın.
Arti? Arti. Ne yapıyorsun? Elin yanacak. Arti, sana ne dediğimi anlıyor musun?
Hı?
Hı mı? Diyorum ki sana ne dediğimi anlıyor musun Arti? Bunu sordum.
Hayır.
Hayır mı?
Evet.
Ne?
Demek istediğim, bundan sonra kıyafetlerinle ben ilgileneceğim.
Ben kıyafetleri dert etmiyorum Arti. Yenisi alınır. Eğer elin yansaydı çok acı çekmeyecek miydin?
Yaş, seninle konuşmak istiyorum. Palak hakkında. Neden bilmiyorum ama çok üzgün olduğunu hissediyorum. Gözlerinden görebiliyorum.
Yani Palak seni endişelendirdi mi? Arti, dün Palak bana okullarında münazara seçmesi olduğunu söyledi.
Yani?
Yani sorun şu ki, Palak buna katılmak istiyor ve aynı zamanda birinci olmak istiyor. Ama seyirci önünde konuşamıyor. Korkularını gidermek için elimden geleni yaptım. Ama başaramadım. Hala gergin.
Bu kadar çok istemesine rağmen katılamaz demek. Bu yüzden mi bugün depoda tek başına çalışıyordu? Ve bir jüri olup kendisine birincilik ödülü vermişti. Yaş, eğer onu desteklersek, onu cesaretlendirirsek, dilediği o şeyi gerçekleştirebilir. Ben bunu denemek istiyorum. Lütfen.
Sen çocuklar için en iyisini yaparsın. Ben bundan eminim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.